Merhaba arkadaşlar. Bugün yiyecekler canlanıyor videosu yapacağız. Hemen başlayalım o zaman. Yiyecekleri hazırladım, gelin. Tamam anne. Geldim. Deli gibi acıktım. Geçeyim ben bari. Gözükmüyorum. Ay ama gözükmek mi zorundayız sanki? Evet, yiyeceğiz ya sadece. Hemen yiyeyim ben. Hadi gel gidelim. Ne yapacağız? Ne yapacağız dedim. Ha? Bu yiyecekler de ne böyle? Siz neden? Kim yaptı bunları ya? Hakikaten bunları kim yaptı? Hı? Sen yaptın. İlk önce sen geldin abla. Hayır, ben yapmadım. Yalan söyleme abla. Evet, sen yaptın. İlk sen vardın. Kim yaptı? Annem beni gebertecek, masanın üzerine çıktım ama neyse. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım kardeşim niye korkuyorsun ya? Allah'ım. Allahu Ekber. Yiyecekler canlı galiba. Yo, ne saçmalıyorsun. Allah'ım. Allah Ekber. Kurtarın beni. Çok güzel. Hepsinden bir ısırık alacağım. Salona geldim. Ben şuraya otursam iyi. Hı, hareket mi etti o? Hareket etti galiba. Ne oluyor burada? Neyse ben biraz daha yiyeyim şöyle bir.
Ya niye dağıttın buraları? Evet, niye dağıtıyorsun? Ben dağıtmıyorum. Ne yapacağız kanka? Ne bileyim ben kanka. Patlamış mısır nerede? Ne bileyim. Ha, geldim, patlamış mısır? Konuşsana, niye konuşmuyorsun? Ha, neyse ben gidiyorum. Annem beni gebertti. Yapmayın. İyi, iyi iş çıkardık değil mi? Evet dedim galiba. Çok acıktım. Hepsinden bir ısırık alacağım. Çok acıktım. Ne yapıyorsun?
Bizi yiyemezsin.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapmışlar ya bunlar? Ne yapmışlar ya buraya? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.